Bilim ve Sosyalizm Dergisi değerli dostlar. Elimizde 3 matbu sayısı var. Ocak 2024 tarihinde matbu olarak da basılmaya başlandı. Ocak, Şubat ve Mart aylarında piyasaya da çıktı. Bu dergiyi konuşacağız. Önemli bir yayın, önemli bir ihtiyacı, önemli bir boşluğu kapatacak bir yayın hayatımıza girdi. Bu yayını konuşmamız ve bütün dostlara duyurmamız gerekiyor. Önemli bir çaba. Bu dergi 2022 yılının Mart ayında ilk defa yayına başladı. O tarihten itibaren internette dijital olarak yayınlandı. Ta ki 2024 yılının Ocak ayına kadar. Kurucu genel yayın yönetmenliğini bir süre ben sürdürmek durumundaydım. Bu şeref bana nail oldu. Şimdi Mustafa Pala arkadaşımız, eğitimci, yazar Mustafa Pala arkadaşın genel yayın yönetmenliğinde dergimiz yayın hayatına daha da güçlü bir şekilde devam ediyor. Neden bugüne kadar matbu halde olması, yayınlanması gecikti diye düşünenler için açıklayalım. Bu derginin harcında çok önemli katkıları bulunan, daha doğrusu bu derginin yayınlanmasında önderlik yapan iki büyük insanı, iki değerli insanı bu geçtiğimiz zaman içerisinde kaybettik. Bunların yarattığı boşluktur sebep. Mehmet Bedri Gültekin bu derginin kurulmasında çok emeği geçen, bu fikri babasıdır. Bu derginin fikri babasıdır. Ve Kamil Dede Türkiye'deki sosyalist hareketin tarihinde çok önemli roller oynamış. 68 kuşağının önderlerinden Kamil Dede sosyalistlerin birleşmesinde 70'li yıllarda büyük çabaları ve büyük eserleri de olmuş olan Kamil Dede. Bu iki değerli insanın kaybı bu zaman içerisinde oldu. Kendilerine saygıyla anıyoruz, sevgiyle anıyoruz. Geçtiğimiz zaman içerisinde yayınlanan sayılarda özellikle Mehmet Bedri Gültekin'in çok sayıda yazıları da oldu. Bu yazıları izleyicilerimiz okuyabilecekler, bulabilecekler. Bu vesileyle kendilerini bir kez daha saygıyla anmış olalım.
Değerli dostlar, önemli bir dergi dedik. Önemli bilim hayatına, teoriye büyük katkılar yapacak büyük bir adım. Bilim ve Sosyalizm Dergisi. Adı özellikle düşünülerek seçilmiş bir yayın organı. Bu derginin ilk yayın hayatına başladığı sırada yazı kurulu adına kaleme aldığım Nereden geliyoruz, nereye gidiyoruz, biz kimiz başlıklı bir yazı yayınlamıştım. Bu derginin ne amaçladığını, neyi içerdiğini ve arkasında nasıl bir birikimle geldiğini kısaca özetlemeye çalıştım bu yazıda. Ben bunu izninizle size kısaca arz edeceğim bir bölümünü. Yazının başlığı kimiz, nereden geliyoruz, nereye gidiyoruz? 2022 yılı Mart ayındaki sayıda ki yazı. Ayda bir yayınlanacak olan Bilim ve Sosyalizm Dergisi'nin ilk sayısıyla karşınızdayız. İnternet dergisi olarak başladı. En kısa zamanda da basılı olarak okuyuculara sunulacaktır. Müjde demek için çok sebebimiz var. Öncelikle belirtelim ki işçi sınıfının önderlerinden, 40 yıllık sınıf mücadelesi tecrübelerinden gelen bir yayın kurulu kadrosuyla başlıyoruz yayın hayatına. Sınıfın içinden gelen, sayısız mücadelelerde pişen, sınıf mücadelesinin pratiğinde teorilerle yoğrulan bir kadro. Öte yandan Türkiye Sosyalist Hareketi'nin son 50 yılındaki her süreci, her birliği, her ayrışmayı, her sıçramayı tecrübelerinde biriktirmiş olan bir kadro. Sınıfsız toplum idealini dogmatik kalıplardan kurtaran, maddeyle, gerçekle, olgulara yoğurdukça güçlendiren bir kadro. Bilimsel sosyalizmin kuramlarını ve çeşitli ülkelerin devrimci pratiklerini dikkatle inceleyen kadrolar, ideolojinin ve programın bizim topraklarımıza, bizim insanımıza ve bizim gereklerimize uygun olması halinde gerçekçi ve doğru olacağını da bilmektedirler. Bunun için de kendi tarihimize, tarihimizdeki devrimci dinamiklere yaslanmak, bizim topraklarımız ve bizim insanımız için gereklilik olduğu kadar, geleceğin programlarında başarılı olabilmenin de sırrıdır.
Bize ait milli demokratik devrim, bize ait sosyalist ilerleme. İhtiyaç bu. Toplumdan, değişimden ve ilerlemeden beslenmeye esas alan bir öğrenci, aynı zamanda aynı amacı farklılıklarla sunanları anlamaya çalışan bir derviş, eleştiriyi, yanlışı düzeltmenin dost eli olarak gören bir kadro. Derginin yazı kurulundaki kadroyu ve bu dergiye emek veren, düşüncesiyle, pratiğiyle, hayatıyla emek veren kadroyu bu şekilde takdim etmiştim o zaman. Böyledir bu derginin kadrosu. Nasıl bir dergi? Sınıfsız toplum ideali, maddenin ve diyalektik yaklaşımın eseridir. Dergimiz de bilimi, toplumsal ilerlemenin ve devrimci sıçramaların ihtiyacı olarak ayrıca önemsemektedir. Evrensel ve ulusal pratikleri değerlendirerek bilimsel sosyalist teorinin derinleşmesine katkıda bulunmaya, teorinin ülkemiz insanı ve toplumu için maddeye daha da uyumlu olabilmesi için çalışmalar yapacaktır. Emekçi sınıf ve tabakaların, halkımızın, milletimizin, ülkemizin ve insanlığın sorunları bilim insanlarıyla değerlendirilecek, okuyucuyla birlikte derinliğine irdelenecektir. Bu nedenle dergimiz yazar kadrosu dönemsel ya da sürekli yazacak olan bilim insanlarıyla büyüyecek ve güçlenecektir. Nitekim biraz sonra sunacağım yazarlarla bu nasıl bir büyümenin amaçlandığını ve nasıl uygulandığını, ufkumuzun ne kadar geniş olduğunu da görme şansımız olacak. Bu nedenle dergimiz yazar kadrosu dönemsel ya da sürekli yazacak olan bilim insanlarıyla büyüyecek ve güçlenecektir. Dergimiz emekçi sınıf ve tabakaların ilerleme ihtiyaçları çabalarının önündeki engelleri aşmalarına katkıda bulunacak, ideolojik, siyasal ve örgütsel sorunlarını dosya konusu olarak ele alacaktır. Çürüyen, çöken kapitalist sistem eğitimde, sanatta ve kültürde de çürümeleri beraberinde getirmektedir. İnsanlık yarınlarında bir yandan bölüşüm ilişkilerini yeniden düzenleyecek, bir yandan da eğitimli, aydın, sorgulayan, paylaşımcı ve dayanışmacı toplumu yaratmaya çalışacaktır. Bu çabada eğitim, sanat ve kültür yeni insanı yaratmada en önemli dayanaktır.
Dergimiz bugünün çürüyen kültürünü ve sanatını analiz edecek, geleceğin insanının düşünsel ufkuna, düşünsel dünyasına katkıda bulunmaya çalışacaktır. Sınıflı toplumların en fazla acı çeken katmanları olan kadınların, çocukların, engellilerin ve yaşlıların bugüne dair sorunlarını ele almak, yarının paylaşımcı ve özgür dünyasındaki konumlarını tartışmak, bilimsel planlar yapmak gerekmektedir. Dergimizin bir soluğu da bu olacaktır. Kimler için dergi? Dergimiz yukarıdaki satırlarda belirtildiği gibi memurların da içinde bulunduğu işçi sınıfı içindir. Topyekün emekçi sınıf ve tabakaları içindir. Çıkarları emperyalizmle çatışan bütün milli sınıf ve kesimler içindir. Ülkemizin bağımsızlığı içindir. Üniter devlet içindir. İnsanların, tarikatların ve aşiretlerin kulu olmaktan çıkarıldığı demokratik Türkiye, aydınlanmacı ve laik Türkiye içindir. Mustafa Kemal Atatürk'ün emanet ettiği tam bağımsız ve gerçekten demokratik Türkiye içindir. Dergimiz Amerika ve Avrupa Birliği emperyalizmiyle doğrudan ya da dolaylı ilişki kurmamış her sınıfı ve her örgütü kucaklamayı amaçlamaktadır. Ayakları Türkiye toprağına basan ve ülkemizin bağımsızlığını isteyen her akımın, sosyalistlerin, kemalistlerin ve ülkücü grupların, partilerin ya da programların, platformların bağımsızlık, halkçılık, devletçilik, cumhuriyetçilik ve laiklik için güçlerini ve düşüncelerini birleştirmeleri için devrimci bir çaba gösterecektir. İktidar seçeneği denerek topluma dayatılan Cumhur İttifakı ve Millet İttifakı ve bu ittifakları oluşturan partiler dış politikada, ekonomide, eğitimde ve sağlıkta benzer fikirleri söylemekte, benzer programları savunmaktalar. Hepsi piyasacı, hepsi özelleştirmecidir. Hepsinin iktidarları sırasında kamu kurumları satılmış, kapatılmış, Cumhuriyet'in ve Atatürk'ün yarattıkları yıkılmıştır. 2008'den beri içinde bocaladığımız, her geçen gün daha da derinleşen ekonomik krizin asıl sebebi de budur. Piyasacılıktır ve devletin ekonominin dışına itilmesidir. Cumhuriyetin kamu ekonomisinin tasfiye edilmesidir. Yabancı sermayeye sağlanan sınırsız özgürlüklerdir.
Seçmenler birbirine benzeyen Cumhur İttifakı ve Millet İttifakı arasında bir tercihe zorlanmakta ve başka bir çözüm yokmuş gibi bir algı yaratılmaktadır. Oysa bu iki grubun da çare olmadığını görerek ikisinden de uzaklaşan ciddi bir potansiyel söz konusudur. Oysa bu iki gruba başından beri mesafeli olan ciddi bir potansiyel söz konusudur. Dahası bu iki ittifakın dışındaki örgütler <coughs> halkçıdırlar, kamucu ve devletçidirler, cumhuriyetçi ve laiktirler ve ülkenin bağımsızlığını istemektedir hepsi de. Tek sorun bu büyük potansiyelin dağınık olmasıdır. Bugünün dağınık durumda olan potansiyelinin bir araya gelmesi halinde çığ gibi büyüyecek bir enerjinin açığa çıkacağı ve Türkiye'nin en büyük siyasal ittifakını yaratacağı çok açıktır. Öte yandan dağınıklık halkımızı çaresiz ve güçsüz bırakmış, çeşitli sorunların altında çırpınır olmuşlardır. Bu güç birliğinin oluşturulması bütün vatanseverler için en önemli görev olmalıdır. Soruna böyle yaklaşan dergimiz Bilim ve Sosyalizm dergisi de güç birliğinin sağlanması için olanaklarını seferber edecektir. Bu nedenle yayın hayatına tam da bu konuyla tartışma açarak başlıyoruz. Sonraki sayıda bu konuları etraflıyla sürdüreceğiz diyerek bu o sayıda, Mart sayısında nelerin olduğunu, hangi konuların, hangi yazarların yazılar yazdığını, hangi başlıklarla incelemeler, değerlendirmeler yapıldığını aktardık değerli dostlar. İşte dergi böyle bir dergiydi ve böyle bir dergi olarak Mart ayından itibaren, 2022 yılının Mart ayından itibaren internet sitesinde yayına başladı. Çok önemli dosyalar yaptı. Çok önemli yazarlar bu dergiye katkıda bulundular. Ben bugüne kadar katkıda bulunan dostları, yazarları, değerli aydınları bir anmak amacıyla da olsa isimlerini şöyle bir sıralamak istiyorum. Geçtiğimiz sayılarda dergiye yazılarıyla katkıda bulunan değerli yazarlar: Mehmet Bedri Gültekin, Yıldırım Koç, Cazim Gürbüz, Bülent Esinoğlu, Murat Güztoklusu, Mustafa Pala, Mehmet Ulusoy, Noyan Umruk, Serdar Şahinkaya, Şefik Çakmak, Fehmi Köfteoğlu, Profesör Doktor Cihan Dura, Profesör Doktor İlyas Yılmazer, Profesör Doktor Mustafa Kaymakçı, Doktor Mustafa Kozan, Profesör Doktor Dilek Gözütok, Profesör Doktor Şahin Filiz, Emekli Oramiral Cem Gürdeniz, Doçent Doktor Çetin Göksu, Profesör Doktor Esvender Korkmaz, Osman Selim Kocahanoğlu, Profesör Doktor Bilsay Kuruç, Nihat Genç, Öner Yağcı, Atilla Cemal Eşen, Ahmet Necdet Pamir, Oğuz Türk Yılmaz, Olgun Sakarya ve sendikacılar, değerli dostlar, Atilla Ayçin, Hasan Bulut, Suat Karlıkaya, Zeynel Coşar ve başka yazarlar, Alihan Önerek, Ere Örnek, Erdem Ak, Ayhan Ural, Fedai Şahin, Kaan Eroğuz, Nazım Mutlu, Niyazi Altunya, hem sendikacı hem eğitimci aydınlarımız bunlar. Remzi Özkaya, Selim Belenoğlu, Özgür Uyanık, Ali Kerem Korkmaz, Eşref Şahan Kartal, Pınar Gül, Ayşe Nilgün Metingö, Ulaş Karakul, Şadiye Çelik, Burak Günüç. Bu saygıdeğer insanlarımız, saygıdeğer aydınlarımız dergimizin Mart 2022 ile Aralık 2023 arasındaki sayılarında yazılarıyla katkıda bulunan değerli dostlarımızdı. Bu sayıları değerli dostlar bilimvesosyalizm.com, bilimvesosyalizm.com ya da Türkçesiyle internet sitesinde bu yazıları bulabilirler. Bu internet sitesine girenler bugüne kadar yayınlanmış olan bütün yazıları orada bulabileceklerdir. Dergi aylıktı. Aylık yayınlanmıştı. Her sayıda bir dosya ele alınıyordu. Enerji dosyası, ekonomik kriz, efendim işçi sınıfının sorunları, aydınlanma, efendim laiklik gibi Cumhuriyet'in kamu kaynaklarını nasıl değerlendirdiği, Kurtuluş Savaşı'ndaki ekonomi gibi her konuyu ayrı ayrı ele alan dosyalar halinde bugüne kadar geldi ve bundan sonra da böyle devam edecek. Şimdi elimdeki matbu sayılar, değerli dostlar, bu matbu sayıları sizlere sunmak istiyorum. Birinci sayı Ocak 2024 tarihinde yayınlandı. Şu yazarların şu başlıklarla yazıları var sayıda. Yıldırım Koç'un Atatürk, Cumhuriyet ve Günümüzün Siyasi Görevleri başlıklı yazısı. Ulaş Karakur'un Cumhuriyet, Sosyalistler ve Kemalistler başlıklı yazısı. Profesör Doktor Bilsay Kuruç'un Cumhuriyet'in Devlet ve Toplum Diyalektiği başlıklı yazısı. Mustafa Pala'nın Sosyalist Cumhuriyet ve Eğitim başlıklı yazısı. Profesör Şahin Filiz'in Cumhuriyet ve Laiklik başlıklı yazısı. Cazim Gürbüz'ün Rafine Sosyalizm ile Kemalizm Buluşmalıdır başlıklı yazısı. Mehmet Akkaya'nın Bağımsız Türkiye'nin Bağımsız Ekonomisi başlıklı Kurtuluş Savaşı dönemindeki ekonomik zengin gelişmeleri anlatan yazısı. Atilla Cemal Eşen'in Cumhuriyet'in Ruhuna Fatiha mı başlıklı incelemesi. Selim Kalender'in Türkiye Anayasasızlaştırması, Türkiye'nin Anayasasızlaştırması başlıklı yazısı. Öner Yağcı'nın 100. yılında Cumhuriyeti Savunmak. Yine Ali Kerem Korkmaz'ın Üniversiteli Genç ve Prekarya başlıklı yazısı. Bu sayı değerli dostlar Cumhuriyet'in 100. yılı dolayısıyla Cumhuriyeti ve Cumhuriyet dönemindeki gelişmeleri farklı başlıklarla inceleyen değerli, önemli bir çalışma. Bu sayıyla Türkiye matbu hayata da önemli bir başlangıç yapmış oldu Bilim ve Sosyalizm Dergisi. İkinci sayı depremi inceledi. Depremi inceledi ve başka konular da vardı. Kapitalizm yıkar, sosyalizm yapar başlıklı ikinci sayıda şu yazarlar yer aldılar şu yazılarıyla. Mehmet Bedri Gültekin'in bildiğiniz gibi Sayın Gültekin depremin hemen ertesinde deprem bölgesinde yoğun gezilerde ve incelemelerde bulunmuştu. O dönüş sırasında da oradan Ankara'ya döndüğünde onun üzüntüsü ve yorgunluğu içerisinde bir kalp krizi geçirdi ve o sırada yitirdik. Deprem şehitlerinden birisidir bir anlamda Sayın Gültekin. O dönemde Daha o depremin sıcaklığı içerisinde yazdığı yazı "Deprem Neyi Gösterdi?" Sayın Mehmet Bedri Gültekin'in yazısı. Yine deprem konusunda önemli çalışmalar olan Profesör Doktor İlyas Yılmazer'in doğa olaylarının afet değil, doğa olaylarını afete değil, servete dönüştürmek başlıklı yazısı. Mustafa Pala'nın Sismoloji ve Sosyoloji başlıklı yazısı. Yılmaz Ersezer'in, Gültekin'in, Mehmet Bedri Gültekin hakkındaki bu sayı aynı zamanda hem deprem dosyası hem de deprem dönemindeki yitirdiğimiz Gültekin'in anısına yazılmış bir sayı olsun diye arzuladık. Deprem ve Gültekin özel sayısı diyebiliriz buna. Sayın Gültekin'le ilgili yazılardan birisi Yılmaz Ersezer'e aittir. Gültekin'in mirası en büyük zenginliğimizdir başlıklı yazı. Mehmet Hakkı Yar'ın Dünden Bugüne Mehmet Bedri Gültekin başlıklı yazısı. Mehmet Ulusoy'un Eğilip Bükülmeyen Uzun Yürüyüşçü Bir Devrimci başlıklı yine Mehmet Bedri Gültekin'le ilgili yazısı bu bölümdeki önemli yazılar arasında. Cazim Gürbüz'ün bu sayı aynı zamanda Mustafa Suphiler'in katledilişinin yıl dönümüne rastlayan bir sayıydı. Sayın Cazim Gürbüz'ün, Cazim abinin bununla ilgili önemli çalışması Mustafa Suphiler nasıl öldürüldü konusundaki kitabı da çıkmıştı Berfin Yayınlarında. Onu anlatan, onu özetleyen bir yazı. Mustafa Suphi ile yoldaşları nasıl ve neden katledildiler başlıklı bir yazısı. Selim Kalender'in Metal İşçilerinin Toplu İş Sözleşmesi süreci ve Halil Payzan'ın Lukács'ın Faşizm ve Nihilizm kavrayışı ile Arif Tekin'in günümüzün büyük aydınlanmacısı, büyük teologu Arif Tekin'in Botanika başlıklı yazısı. Arif Tekin, değerli Arif Tekin'le önümüzdeki sayılarda başka yazılarıyla da aramızda olacak. Şahin Filiz'den sonra Arif Tekin'in de bu yönde din sosyolojisi üzerinden ve aydınlanma üzerinden çok önemli katkılar yapacağını söyleyebiliriz dergimize. Üçüncü sayı Yeni çıktı değerli dostlar. Dumanı üstünde bir sayıdır. Mart sayısı. Bu sayıda Mehmet Bedri Gültekin'in yayınlanmış yazılarından bir derleme var. Umut Işığı Yaratmak, Umut Işığı Yakmak başlıklı bir yazı. Bu sayı mahalli idarelerle ilgili bir seçimin de yaşandığı döneme rastladığı için bir yerel seçim olacak bu ayın sonunda. Bunu da değerlendiren bir sayı oldu. Mahalli idarelere emperyalist operasyon başlıklı 12 Eylül'den sonra bu yöndeki Cumhuriyet Türkiye'sini, Cumhuriyet'in merkezi üniter devleti dağıtmak yönündeki çabasının, operasyonunun, çok kapsamlı operasyonun adım adım izlenmesi, belgeleriyle izlenmesi şeklindeki bir makale. Mahalli idarelere emperyalist operasyon başlıklı yazı. Bunun birinci bölümü bu sayıda, ikinci bölümü de uzun bir yazı olduğu için ikinci bölümü de sonraki yazıda, sayıda yer alacak. Mehmet Ulusoy'un Türk Devriminin Ruhu başlıklı yazısı yine Cumhuriyet Devrimi ile ilgili önemli devrim kararlarının uygulandığı bir tarihtir. Mart ayı. Yıldırım Koç'un 3 Mart Devrim Yasaları ile ilgili yazısı, Mustafa Pala'nın Türk Eğitim Devrimi başlıklı yazısı, Halil Payza 3 Günde Karşı Devrim başlıklı bir değerlendirme, Pınar Gül'ün Türk Kadınının Mücadelesi başlıklı yazısı, yine Şahin Filiz'in, Profesör Doktor Şahin Filiz'in İslam ve Şeriat başlıklı yazısı, Kaan Eroğuz'un Kaynak Aktarımının Dinamikleri başlıklı yazısı, Cazim Gürbüz'ün Mustafa Suphi olayında Doğrular ve Yanlışlar başlıklı yazısı. Bir önceki sayıda Mustafa Suphi olayının nasıl gerçekleştiği hakkında yazmıştı. Bu sayıda da bu konudaki doğruları ve yanlışları değerlendiren bir yazısı. Bahattin Gemici'nin Almanya'da ırkçılığa tepki başlıklı yazısı, Michelle Roberts'in Çin Amerika'ya karşı başlıklı uluslararası gelişmeleri inceleyen yazısı. Değerli dostlar, önümüzdeki sayılarda dergimiz bilim alanında yeni uzmanlarla beslenerek devam edecek. Çok değerli akademisyenler, değerli araştırmacılar, yazarlar katkıda bulunacaklar ve dergi daha da güçlenerek, daha güçlü adımlarla yolunu sürdürecek. Bir, bu duyuruyu yapabiliriz, bu müjdeyi verebiliriz. Bu güçlenerek gelen bir bilim ve sosyalizm. İkincisi, dergimiz Adım adım sanat ve kültür alanında da bir alternatif yaratmak amacıyla sayfalarını sanata ve kültüre de açacak. Bu da ikinci müjdemiz diyebiliriz. 3 sayı oldu Mart 2024 yılı içerisinde. Önümüzdeki sayılarda Bilim ve Sosyalizm Dergisi her sayısıyla bilime ve sosyalizme büyük katkılar yapan önemli bir teorik yayın organı olarak hayatımıza girecek ve bize ışık tutacak. Işık tutacak. Bu yüzden hoş geldin Bilim ve Sosyalizm diyoruz. Bütün dostları dergiyi edinmelerini ve çevrelerine ulaştırmalarını, okunmasını sağlamalarını öneriyoruz. Her okuyan arkadaşımızın, dostumuzun, her okuyan aydının, Atatürk Cumhuriyeti'ni benimseyen her aydının dergiyi sahipleneceğini, dergiyi böyle iyi ki böyle bir dergi <laughs> varmış, böyle iyi ki böyle bir dergi çıkmış diyeceklerine inanıyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen değerli dostlar. Hoşça kalın.